Arkadaşlar, benim için pazı turşusundan sonra gelen turşu, en sevdiğim turşulardan birisi karnabahar turşusu. Şimdi önce karnabaharımı temizleyeceğim arkadaşlar. Ardından yıkayacağım güzelce. Şöyle tamamen yapraklarından ayırıyorum. Şöyle fazla parçalamadan göbek kısmını çıkarıyorum. Şimdi bıçak vurmadan şöyle iri iri parçalar halinde karnabaharımı parçalıyorum. Şimdi kavanozumuzun en alt kısmına şöyle birkaç tane sarımsak, havuç ekledim. Şimdi karnabaharlarımı güzelce yerleştiriyorum. Şöyle ara ara sallayacağız. Karnabaharlarımız iyice yerleşsin. Bu aşamada yine tekrardan sarımsak ve havuç ekliyorum. Bu sefer havuçlarımı şöyle şekilli şekilli koyacağım. Dışarıdan görseli de güzel olsun. Tekrardan karnabahar.
Yine sarımsaklarımı ilave ediyorum. Kalan havuçlarımı da böyle en üst şişenin ağzına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Turşumuzu biraz bastıra bastıra doldurursak arkadaşlar, çünkü turşumuz ekşimeye başlayınca zaten biraz yumuşayıp inecektir. Şimdi turşumuzun suyunu, tuzunu hazırlayacağız. Şimdi turşumuzu doldurduk güzelce. Üzerine bir tatlı kaşığı limon tuzu ekliyorum. Ardından 2-2,5 yemek kaşığı kadar tuz. Şöyle dökmeden bir çay bardağı sirke. Evet, sağa sola dökmeden direkt şişemize dökebilirsek. Üzüm sirkesi arkadaşlar. Ardından çeşmeden arıtılmış içme suyu. Siz de hazır su kullanabilirsiniz. Ben arıtılmış su kullanıyorum. Suyumuzu karnabaharlarımızın üzerine geçecek şekilde dolduruyoruz. Turşumuzun kapağını sıkı sıkı kapatıyoruz. Turşumuz kışa hazır. Ama inanın ekşir ekşimez kışa kalmadan bitecek. Şimdi geçiyorum öbür karnabaharıma.
Arkadaşlar bugünkü videomuzda karnabahar turşusu yaptık. İki çeşit karnabahar kullandım. Bu gördüğünüz karnabahar, brokoli değil. Instagram'da çok yazan oluyor brokoli mi diye. Hayır, bu da karnabaharın bir başka çeşidi arkadaşlar. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.